İçinden geçmiş olduğumuz son 3-4 yıllık dönemde ev almanın belki artık hayal olduğunu düşünebilirsiniz bu konut fiyatlarının artışı karşısında. Bu yüzden de belki birikimlerinizi de ertelemişsinizdir. Fakat bu videoda bizim konut almamız için doğru zamanda doğru hamleyi yapabilmemiz için bizim hazır olmamız gerekli. Birikimlerimizi doğru yerlere, doğru adımlarla eğer yönetebilirsek elimize geçecek ilk fırsatta bu konut alımını gerçekleştirmek için hazır olur duruma geleceğiz. Bunun belli başlı yöntemleri var. Veya elinizde bir hazır para var, yine bir konut veya daire almak için fırsat kolluyorsunuzdur. Şimdi bunların hepsine bakacağız ama önce burada yasal uyarımızı yayınlayalım. Bugün 18 Ağustos Pazar günü. Öncelikle hepinize iyi haftalar diliyorum, iyi pazarlar diliyorum. Ben Emrah Timur, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarda hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar, konut alma gibi bir gayemiz, bir hedefimiz var ise ilk başta bu işi birikimlerle başlamamız gerekmektedir. Fakat birikimlerimizi ben her zaman diyorum kağıt paralarla olmaması gerekiyor. Değerli varlıklarda kademeli olarak elimize geçtikçe belli başlı bir birikim araçları kendimize bulmamız gerekiyor. Elimizde şu anda belli başlı birikim araçları var. Tabii ki herkesin yatırım veya birikim kararları değişebilir. Ben şimdi olması gereken veya geçmişte yapılmış gibi nasıl bir yol izleyebiliriz bu videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. İçinde bulunduğumuz dönemde son 15 yılda konut fiyat endeksinin ne durumlara geldiğini ve ileride olabilecek hareketleri bu videoda bir bakacağız, bir bakış atacağız. Biz nasıl yöntem uygularız? Önemli olan burada şimdi asgari ücretle çalışıyoruzdur veya asgari ücretin üzerinde bir maaş alıyoruzdur. Önemli olan en baştaki nokta şu: gelirlerinizi artırmak. Yani tek bir maaşa bağlı kalmayıp önemli olan her iki yaşınız genç ise, çünkü genç yaşlarda 5-6 sene içerisinde belli bir varlığa ulaşmanız gerekiyor. Çünkü ilerleyen yaşlarınızda bunu yapacak durumda olmayabilirsiniz. Tabii ki bu da kişilere göre değişebilir. Ben çok insanlar tanıyorum 50, 60, 70 yaşlarında gerçekten hala daha içinde hayat sevinci olup da bir şeyler sahip olabilir miyim? Bir birikim yapabilir miyim? Torunlarıma, çocuklarıma bir değer bırakabilir miyim diye uğraşan insanlar var. Şimdi öncelikle gelirimizi artırmamız gerekiyor. Şu ekranımı sizinle paylaşayım. Burada size anlatacağım bazı şeyler var. Eğer bir ev almaya karar verdiysek yapmamız gereken tek şey sadece bir maaşa bağlı kalmayıp, hele bir de eğer karı koca isek belli bir yatırım planı çerçevesinde gitmemiz gerekiyor. Birikim planı çerçevesinde. Çünkü bizim biriktireceğimiz paralar küçük küçük miktarlarda olacağı için asgari ücretle çalışıyorsanız mutlaka ve mutlaka kendinize bir ek gelir yaratmanız gerekiyor. Çünkü 2-3 yıllık ortamda 2-3 yıl sonra, 2-3 yıl sonraki döneme bizim hazır olmamız gerekiyor. Peşinatımızın elinde hazır olması gerekiyor. Çünkü o dönem geldiği zaman biliyorsunuz 5-6 aylık gibi kısa bir süreç dönem oluyor.
Ve o anda zaten alan almış, satan satmış oluyor. Bizim de o döneme hazır olmamız için ben çünkü çok böyle kısa dönemde faizlerin bir konut alınabilir seviyeye geleceğini düşünmüyorum. Enflasyonun da 2025-2026 gibi tek hanede rakamlara gelebileceğini şu anda düşünemiyorum. Belki ileride veriler değişir. Benim düşüncem de değişebilir. Fakat şu anda izlemiş olduğumuz ortamdan, içinden geçmiş olduğumuz dönemden dolayı bunun şu anda çok da mümkün olmadığını görüyorum. Ama bizim elimizde bazı enstrümanlar var. Şimdi burada benim yazmış olduğum bir konu var. Ev almak için peşinat biriktirme. Burada belli başlı oranlar var. İnsanlar bakın burada yazan oranları kişiler kendi tercihlerine göre değiştirebilir. Şimdi zaten yılbaşından beri baktığımız dönemde altının gerçekten iyi bir getiri getirdiğini zaten görüyoruz. Aylık olarak yapmış olduğumuz birikimleri, bakın aylık olarak elimize geçen maaşı ilk başta önce ödememiz gereken zorunlu ihtiyaçları ödüyoruz ve daha sonra normalde bu ilk başta yatırmamız, birikim yapacağımız miktarı ayırmak ama şimdi ben şunu da düşünüyorum, kira ödüyoruz, giderlerimiz var, yeme, içme, elektrik, su, internet, çocuk masrafı, şu anda dışarı adım attığımız her şey para. Yapabiliyorsanız ilk başta yatırım, birikim yapacağınız miktarı ayırın ve her zaman söylüyorum, birikimi mutlaka ve mutlaka aile bireylerine yayın. Bir çiftsinizdir, karı kocasınızdır. Zaten muhtemelen biraz daha rahatlamış bir şekilde, belki rahatlamış bir şekilde birikim yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi buradaki yöntemi uyguladığınız zaman ise bir yıl sonra bunun işe yaradığını görüp daha da böyle bir ne derler ona, hırslı bir hale gelip birikimlere yöneleceksiniz. Ama bir ilk baştaki hedef şu: mutlaka ve mutlaka sadece maaşımıza güvenmeyip ek gelirlerle bu bizim yapmış olduğumuz tasarruf paketine ara ödemeler. Sanki bir ev almışsınız ve bunun ödemesini yapıyor musunuz gibi, ara ödemelerini yapıyor musunuz gibi mutlaka ve mutlaka ara ödemeler yapmanız lazım. Ara ödemelerden kastım ne? Şimdi bazen bakıyoruz banka hesaplarımızda işte 50 TL, 100 TL, 150 TL, 200 TL gibi küçük paralar oluyor ve biz bunu mutlaka ve mutlaka harcıyoruz değil mi? Yani o andaki onun bizim gözümüze küçük geliyor ve bununla bir harcama yapıyoruz. İşte bunu bu şekilde harcamayacağız. O küçük paraları burada altın sertifikası, bakın bu altın sertifikası, bundan zaten bu kanalda sürekli bahsediyorum. Bunu şu andaki alınabilir fiyatı arkadaşlar 27 TL 33 kuruş. Yani 27 TL gibi bir rakam bir tane altın sertifikası alabiliyorsunuz. Ve bu sertifikadan 5000 adet biriktirdiğiniz takdirde Türkiye Altın Darphanesi'nden size 50 gram fiziki teslimat yapılıyor. Teslimat kesinlikle bir komisyon talep etmiyor. Biriktirdiğiniz sertifika karşılığında alıyorsunuz. Siz sadece teslimat masraflarını ödüyorsunuz. Yani kargo masraflarını ödüyorsunuz. Eğer eviniz bulunduğu şehirde ise bu darphanenin, gidip de siz hiçbir masraf, kargo masrafı ödemeden teslimat alıyorsunuz. Birinci yöntemimiz altın.
Burada size göstermiş olduğum şurada bir yönteme baktığımız zaman daha sonra şu mavi çizginin size ne olduğunu anlatacağım. Ama önce şuraya gelelim. Ev almak için peşinat biriktirme. Her ay yapmış olduğumuz birikimleri %30 altın, %30 hisse senedi fonu, %20 temettü ödeyen fon, %20 blockchain fonu, %20 hisse senedi BIST 30 veya BIST 30 dışı sizin benimsediğiniz, sizin takip ettiğiniz hisse senetlerinden. Çünkü çoğu zaman hisse senetlerinin getirileri fonların da üzerine çıkabiliyor. Fakat ben uğraşmayacağım diyorsunuz da bu %20'yi buralara ekleyebilirsiniz. %20'nin %10'unu tekrar altına bu oranı %40'a çıkarıp bu oranı da yine %40'a çıkartıp iki hisse senedi fonu ve temettü ödeyen fonlar ile eklemeler yapabilirsiniz. Buradaki amaç şu. Paramızı para olarak enflasyonist ortamda eriyeceği için en azından bizim burada her ay düzenli olarak yapacağımız bir birikim bizim ev alacağımız döneme kadar buralarda zaten büyümeye başlayacaktır. Belki bunun ilk 3 ayda, ilk 6 ayda pek bir getirisini göremeyebilirsiniz. Fakat 6 ay sonra tabii içinden geçmiş olduğumuz konjonktürel durumlar da söz konusu. O yüzden ben burada altını %30 seviyesine çıkardım. Hatta bu sizin tamamen kendi kararınız, %40 seviyesine çıkartabilirsiniz. Burada birikime başladığınız zaman düzenli olarak ilk başta tasarruflarınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Yapacağınız masraflarınızı yazmanız gerekiyor. Çünkü masrafları ne kadar kısarsanız bu evinize alacağınız takside ara ödemelerinizi kendi bankanıza, kendi bankanız dediğim kendinize yapmış olacaksınız. Çünkü burada amacımız bir ev almak için birikim peşinat oluşturma, uygun faiz koşulları. Bakın, uygun faiz koşulları yaratıldığı anda sizin elinize bir varlıkla hazır olmanız gerekiyor. Çünkü burada bahsetmiş olduğum fonların satışınızı yaptığınız takdirde 2 gün sonra elinize nakit paranız geçiyor. Altını yine gidip de eğer fiziki biriktiriyorsanız, ki bizim her zaman söylediğimiz budur, fiziki altın biriktirme, ama dediğim ya küçük paralarınız da varsa burada da mutlaka şu altın sertifikasına orada boş bırakmadan, fonlar da yine fonlarda anlatacağım burada, ben şurada yukarıda gördüğünüz gibi buraya sıraladım. Fonlar da 1 TL, 2 TL, 3 TL, 5 TL, 500 TL gibi rakamlara var. Fonları da yine bu küçük paralarla biriktirdiğimiz için aslında birikim bizi zorlamayacak. Zorlamadan ama ara ödemelere mutlaka önem vermemiz gerekiyor. Ara ödemeler her ayın işte 15'inde bir ek gelir yapmışsınızdır. Belki bir ek iş yapıyorsunuzdur. Ama asla şunu yapmayın, maaşlı bir işten çıkıp tekrar maaşlı bir işe ek gelir yapacağım diye girmeyin. Bu işleriniz part time olsun. Tamamen sizin karar vereceğiniz zamanda sizin yapabileceğiniz bir işler olsun. Belki bir şeyler üretip internette satabilirsiniz. Belki yine bir pazarda, şurada burada herhangi bir kafede, restoranda part time çalışabilirsiniz. Mesela şimdi benim çok tanıdığım kişiler var. Onlar şu anda kuryelik yapıyorlar. Kendilerine bir ek gelir sağlıyorlar. Part time çalışıyorlar. Dediğim gibi iş olanakları aslında fazla. Bu tamamen bizim amacımızla alakalı. Amaca giden yolda elimizde geçecek bütün enstrümanları değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü amacımız eğer bir ev almak ise Bizim bir kere bu hedefe çok kararlı bir şekilde yürümemiz gerekiyor ve ev fiyatlarına odaklanmadan. Şimdi geldik asıl konuya. Şu görmüş olduğunuz mavi çizgi 2010 yılından beri gelen konut artış fiyat artış endeksi arkadaşlar. Şurada %1000'lik pandemiden sonra olan dönemde %1000'lik bir artış görüyoruz. Bakın. Şurada %1000'lik bir artış söz konusu. 2020 döneminde konut fiyatlarında bölgelere göre tabii ki bu %1500 oranında, yani 1 milyonluk konutların 10 milyona 15 milyona çıkmış olduğu, 300 bin liralık konutların 3-4 milyon çıkmış olduğunu zaten biz görüyoruz ve biliyoruz. Ama şu hatayı sakın yapmayın. Ya ben bu birikimi yapacağım da zaten konut fiyatları bakın burada görüldüğü gibi çıkıyor. Bakın arkadaşlar, tabii ki konut fiyatları çıkacak ama şurada gördüğünüz bu ivmelenme bir daha olmayacak. Eğer politikaları çok böyle nasıl anlatayım size tımarhane oyununa çevirmezlerse. Şu artış muhtemelen önümüzdeki yıllarda bir daha olmayacak. Bu artışta bir böyle dengelenme göreceğiz. Neden? Çünkü baktığımız zaman burada M1 para arzı, piyasada dolaşan para arzında bir duraksama var. Fakat burada M2'de, yani bu bankalarda mevduat, yatırım hesaplarındaki M1'i de kapsayan burada yukarı doğru tasarruflar artmaya başlamış. M1'de bir duraksama var. Buraya baktığımız zaman ise TÜİK'in verilerine göre enflasyon şu anda geriye gelmeye başladı. Bu tamamen Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın TÜİK'in verilerine göre ayarlanmış bir grafik. Bunu ancak bu şekilde bakabiliyoruz. Bu konut fiyat endeksine, yani şöyle düşünceye girmeyin. Ya ben bunu biriktiriyorum ama zaten fiyatlar da artıyor. Ben bu peşinata hiçbir zaman için sahip olamayacağım. Ben bu peşinatı hiçbir zaman için biriktiremeyeceğim diye bir düşünceye kesinlikle girmiyorsunuz. Amacınız tamamen ev almak. Fiyata odaklanmıyorsunuz, hedefe odaklanıyorsunuz. Fiyat tamamen kafanızdan çıksın ve emin olun 2-3 yıl sonra bu kanalda devam edersek inşallah, ki benim öyle bir niyetim var, bırakmak gibi bir niyetim yok. Bu kanalda 2-3 yıl boyunca devam edersek ilk doğru zamanda doğru hamleyi yaptığımız zaman ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız. Çünkü ben de 2010 senesinden önce öyle yapmıştım. Doğru zamanı bekledim. Doğru zamanda doğru hamleler ile yapmış olduğum birikimler ile bu sonuca ulaştım. Tamamen tecrübeyle sabittir. Fakat ben o dönem şunları bilmiyordum. Bakın şurada yapmış olduğumuz şeyleri bilmiyordum. Ben 4-5 seneden beri şu yapmış olduğumuz şeylere hakim olarak devam ediyorum. Bunlar üzerine araştırmalar, bunlar üzerine okumalar, yatırım, birikim üzerine araştırmalar yapıyorum. Kendimce başarılı olduğum noktalar var ve bunu da sizlerle paylaşıyorum ve bununla değerlendirilmesini istiyorum. Çünkü her kiracının bir ev alma gibi bir hayali var ve bu hayal arkadaşlar çok uzak değil. Ama fiyata odaklanmayın. Çünkü sizin yapmış olduğunuz birikimler buralarda büyüyecektir. Bakın sizin yapmış olduğunuz birikimler, siz 6 ay 1 senelik vade içerisinde buraya yapmış olduğunuz birikimlerin adım adım nasıl büyüdüğünü şu elinizdeki akıllı cihazlarda zaten takip edeceksiniz. Her gün de bakmayın. Siz sadece Sonuca yani amaca giden yolda hedefe odaklanın. Hedefiniz bir ev almak ise fiyata bakmıyorsunuz. Fiyat elbet ki bir günden gelinir. Felaket tellalarını boş verin. Evler uçacak kaçacak. Bakın 2020, 2021, 2022 senesinde pandemiden sonra bu belki bir muhalif, belki bir yine yanlı dediğimiz kısımlar insanlara dolar aldırdı. Bakın insanlara dolar, altın dediler, uçacak, dolar uçacak, o olacak, bu olacak diye. Fakat o dönemde ev alanlar, konut alanlar, toprak yatırımı yapanlar, arsa alanlar inanılmaz şekilde kazandılar. Dolar %1000 mi arttı? Artmadı değil mi? Euro %1000 mi arttı? Artmadı. Veya altın %1000 mi arttı? Artmadı. İşte o dönemde YouTube kanalında, ekranlarda, televizyonlarda, ulusal medyalarda insanlara dolar aldırdılar ve insanlar elindeki o fırsatları kaçırmış oldu. Ama yine de Türk insanı, ben her zaman diyorum, akıllıdır. O anda gerçek anlamda cesaretini kullanıp da kredi çekip 1'e 10 kaldıraç oranı kullanıp ev sahibi olan milyonlarca insan var. Hatta bir değil 3-5 ev sahibi olan. Çünkü olayın farkına vardılar. Böyle bir ucuz kredi halen bulunmayacaktır. O yüzden biz hedefe odaklanıyoruz, fiyata değil. Şimdi ne dedik? %30 altın, %30 hisse senedi fonu, %20 temettü ödeyen fon, %20 blockchain fonu, %20 hisse senedi BIST 30 veya BIST 30 dışı. Burada benim hazırlamış olduğum, bakın mesela ilk başta size şunu göstereceğim. Burada Takas Bank'a girdiğiniz zaman ilk zaten fon detaylarını, fon karşılaştırmaya bastığınız zaman size burada fonların getirilerini 1 ay, 3 ay, 4 ay, 6 ay, yıl başından bu yana 1 yıllık veya 3 yıllık veya 5 yıllık getirilerini sunuyorlar. Şimdi aslında daha önce benim bir fon videom vardı ama bu hafta size tekrar bir fon videosu çekeceğim. Detaylı fonlar çekeceğim size. Neden? Çünkü biriktireceğiniz fonun da getirileri önemli. Şu demek değildir. Bakın bunu unutmayın. Veya bu fon işte 3 yılda çok getirmiş, tekrar daha çok getirecek diye bir şey söz konusu değil. Belki 6 aylık 1 yıllık dönemde az getiren bir fon 1 yıl sonra doğru yatırımlarla, çünkü her şey bir zaman meselesi ve sabırdır. Doğru adımlarla, çünkü fonları biz yönetmiyoruz. Fonları profesyonel yatırım uzmanları, profesyonel yöneticiler yönetiyor. Onlar bizim adımıza çalışsınlar. Onlar bizim adımıza bırakın bu fonu yönetsinler. Biz sadece bunları alalım. Birikimlerimizi alalım ve bu şekilde paramızı değerli varlıklarda büyütelim ki ileride peşinatımız hazır olsun. Şimdi buraya girdiğiniz zaman siz bu bir kere TEFAS'a girin, sürekli burayı inceleyin. Bakın burada fon bilgilendirme platformu, devletin resmi TEFAS'ın resmi sitesi burası. Burada girip getirilere bakarsınız. Fakat ben bunlar arasından şurada gördüğünüz gibi belli başlı fonlar seçtim. Bunları da şöyle bir Excel tablosuna zaten indirmiştim. TEFAS'ta bunlar mevcut. Ama bunları renklendirdim. Bu da Cihat Hoca tekniği. Renklendirdiğin zaman daha iyi olduğunu anladım ben de.
Şimdi şöyle baktığımız zaman burada fonların 3 yıllık getirileri, burada ise 5 yıllık getirileri görüyoruz. Burada 1 yıllık getirileri. Burada yılbaşından beri olan getiri oranlarını görüyoruz. Ben bunları neden renklendirdim? Şimdi Deniz Portföy Bankacılık Sektörü Hisse Senedi Serbest Fon. Şimdi ben bunu öyle renklendirdim çünkü bunu biliyorsunuz son zamanda banka hareketleriyle beraber bu fon son bir yıl içerisinde %109 gibi bir getiri getirmiş. Yani 1 milyonunuz 290 bin lira gibi, 2 milyon 900, 2 milyon 90 bin lira gibi bir rakama uğraşmış. 100 bin liranız 209 gibi, 209 bin gibi, pardon konuşamadım. Yine İPB. Bu portföy bakın son bir ayda burada çoğunluğu altın fonları hariç çoğunluğu zarar gösterirken çünkü hisse senedi fonları bu %5 gibi bir getiri sağlamış son bir ayda. Son 3 ayda %19, %20 gibi getiri sağlamış. Bu da son 6 ayda %39. İstanbul Portföy birinci değişken fon İPB. III var. İstanbul Portföy 3. hisse senedi fonu. Hisse senedi yoğun fon. Burada da bakıyorsunuz ilk bir ay dedim ya, siz hiçbir zaman için ilk bir ay, 2 ay, 3 ay odaklanmayacaksınız. 6 aylık 1 yıllık süreçten sonra fonların getirilerinin değişini göreceksiniz. Bakın burada da 3 yıllıkta bu fon III fonu İstanbul Portföy 3. hisse senedi fonu 1310 oranında getirmiş. İHK İş Portföyü İşte Kadın Hisse Senedi fonu. Bunun da getirisi son 3 yılda %1210. 1 yıllık %92 getirmiş. Yine aşağı doğru geldiğimizde burada da yine hisse senedi fonumuz var. TI2. Bakın bu da gerçekten kayda değer bir fon. Bunun getirilerine baktığımız zaman burada önemli ölçüde bir getiri sağladığını görüyoruz. Bunu da yine burada tutalım. Yine kare portföy hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fon. Buna baktığımız zaman burada getirdi. 3 aylıkta %3 getirmiş. 6 aylıkta %31, yılbaşından bu yana %66, bir yıl içerisinde %83 getirmiş. Fakat burada 5 yıl uzun vade tuttuğumuz zaman ise %1871 gibi bir getiri sağlamış. Burada da 3 yıl içerisinde bu hemen hemen konuta ulaşmış. Çünkü o zaman konut yatırımı yapan 1'e 10 kazandığı için, fakat oranın şöyle bir avantajı vardı, kredili. Yani 100 bin lira peşinatla, atıyorum 100 bin lira peşinatla 1 milyonluk bir varlığa sahip olmuş oldu. O 1 milyonluk varlıkta biliyorsunuz nerelere gitti konut fiyatları. Burada yine şu I, V, Y İstanbul Portföy Blockchain Teknoloji Karma Fon. Bu karma şemsiye fonu. Burada baktığımız zaman burada getirilerini görüyoruz. %79. Bu yeni bir fon. Bunun şu anda 1 yıllık verisini, 3 yıllık verisini göremiyoruz. Muhtemelen ki ilerleyen dönemlerde 3 yıllık veri ve 5 yıllık verilere eğer bizimle beraber devam edersek biriktirmeye o zamanlar göreceğiz. Burada da yine EID Invest portföy hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fon. Bunun da yine getirilerini burada görüyorsunuz. Ben hızlı hızlı geçeyim burayı. A, A ve siz burada dondurup bakabilirsiniz bu fonları. Ve bu fonları mutlaka Tefas'ta inceleyin. İçeriğine bakın, ben şimdi size içeriğini göstereceğim. Ata portföy ikinci hisse senedi TL fonu, hisse senedi yoğun fon diyor burada. Burada yine getirileri var. Burada da yine altın fonlarının ne yaptığını görüyoruz. Altın fonları 3 yılda 470 getiren var. Hepsi genelde baktığınız zaman aynı. 3 yıllık oranı değişmeyen, yıllık da yine değişmeyen oranlar var. Burada fonun yatırım yapmış olduğu yatırım aracına göre değişebiliyor. %60 getiren var, 61 getiren var, 59 getiren var, 59 getiren var. Bunlar da Yapı Kredi portföy altın fonu, QNB Finans portföy altın fonu, aktif portföy altın katılım fonu. Bunlar faiz hassasiyeti olan kişiler için. Kuveyt Türk portföy altın katılım fonu. Bunların dediğim gibi içindeki altına ne kadar yatırım yapmışlarsa altın fonlarına ona göre getirileri değişir ama hemen hemen zaten hepsi birbirine yakın. Alta geldiğimiz zaman ise burada Ak Portföy kar payı ödeyen şirketler hisse senedi fonu. ALC bu temettü 25 endeksine yatırım yapan bir fon. Temettü getirileri direkt fonun içerisine yatırıyor. Yani siz de kazanmış oluyorsunuz. Fonun kendisine yatırarak birazdan şimdi size de göstereceğim size. Yine burada da Atlas Portföy birinci hisse senedi fon, hisse senedi yoğun fon. Burada da şu getirisi benim dikkatimi çekti. Burada getirine baktığımız zaman bu da yine sizin tercihinize göre değişip yatırım yapacağınız bir fon. Şimdi bu fonlara bakalım. Burada İPB son anda kazandıran, neden? Bu ters yönlü işlem yapan bir fon olduğu için burada son bir ayda %5 gibi bir getiri sağlamış. Diğer fonlar %8, %10, %12 gibi bir zarar görürken fon yatırım stratejisi çerçevesinde sabit bir varlık dağılım hedefi olmayıp değişken piyasa koşullarına göre esnek olarak yönetilmesi esasına dayanır. Fon yönetiminde yatırım yapılacak sermaye piyasası araçlarının seçiminde getiri potansiyeli yüksek, likit varlıklar tercih edilir. Fon olumsuz piyasa şartlarının hakim olduğu dönemlerde yatırımcıyı piyasa kayıplarından korumak amaçlı fon portföyünde bulunan hisse senedi ağırlığını vadeli işlem sözleşmelerinde alacağı ters pozisyonlarla eksi %30'a kadar çekebilir. Yani burada ters işlem yapıyor vadeli piyasalarda. Bir nevi hedge ediyormuş gibi düşünelim. Fon iyimser piyasa koşullarının hakim olduğu dönemlerde portföyündeki yatırım amaçlı hisse senedi ağırlığını vadeli işlemler sözleşmeni kullanarak %60'a çekebilir. Artı %60'a çekebilir. Tefaslı işlem gören bir fon. Burada getirilerini zaten gördük. 3 yılda %1112. Bakın bu konut piyasasını geçmiş. 5 yılda %2000 gibi bir getiri sağlamış. 2000 yani 100 bin liranız 2 milyon, 1 milyon liranız ne olmuş? 2000 desek 1 milyon, 10 milyon, 20 milyon gibi rakamlara ulaşmış. Peki bu alt tarafa baktığımız zaman şurada ne görüyoruz? Burada fonun getirisini İPB bir aylık süreçte 1000 TL ne olmuş bir ay içerisinde? 1051 TL olmuş. Euro ne olmuş? 1031 TL. USD ne olmuş? Dolar 1020 TL. BIST 30 ne olmuş? 883 kayıplar uğramış. Çünkü son bir aydan biliyorsunuz son bir aydan beri borsa düşüyor.
Son 3 ayda 1000 TL'miz ne olmuş? 1169. Burada Euro TL'ye bakın, burada yine diğer yatırım araçlarını geçmiş. 6 aylık süreçte ise bizim 1000 TL'miz 1381 TL, yani %38 oranında bir getiri sağlamış. 6 ayda %38 üzerinde, enflasyonun altında ama yine de çok iyi bir getiri arkadaşlar. Çünkü biz dedik ya, birikimlerimizi değerli varlıklarda değerlendireceğiz. Burada İVY fonuna baktığımız zaman blockchain teknoloji karma fon. Burada da dondurun, bakın şu yazıları ben tek tek okumayayım size. Sizler okuyarak buna bakabilirsiniz. Burada getiri bilgileri bulunuyor. 3 yıllık şu anda veri yok. Şurada 1 yıllık veriyi görüyoruz, %86. Burada bir ayda Euro TL geçmiş. Blockchain 3. sırada. 3. ayda İVY portföy yine en başa geliyor. Ne demiştik? 3-6 aylık vadede bir sonuç alabiliriz fon yatırımlarında. Hatta ucuz olması bizim için çok daha iyi. Çünkü bir şeyi ne kadar ucuz alırsak işte o kadar avantajlı hale geliriz. Malı ucuzdan al, pahalıyken sat hesabı. Bizim de vademiz 2-3 yıl olacağı için bizim o ilerleyen dönemlerde ev alacağımız döneme peşinatımızın hazır olması için de bırakacağız. Parayı burada yatıracağız. Para da burada büyüyecek. Yani olayı umarım ki anladınız. Bakın burada ben fonları gösterdim size. Hatta bu hafta fonlarla alakalı detaylı bir video çekmek istiyorum. Neye yatırım yapmış? Mesela şu şekilde baktığımız zaman bu adam neye yatırım yapmış? Hisse portföyünü görelim bakayım. Hangi hisselere yatırım yapmış? Bakın bu BIST 30 dışı muhtemelen şirketlere yatırım yapmış. Büyüme potansiyeli yüksek. Fon burada değişken fon olduğu için işte sürekli aktif yönetilen fonlar içindeki varlıklar değişkenlik gösterebiliyor. Bu da bir avantaj. Fakat bu fonların biliyorsunuz risk oranları var 1'den 7'ye kadar. Bunlar riskli arkadaşlar, riskli. Yani hani her zaman kazanacağız diye bir şey de yok. Burada bunların götürüsü de olabilir. Ama dedik ya biz şu portföyde zaten biz bunu ne yaptık? %30, %40 bu altın oranı size ait. Burada hem dijital bir hesabınız olacak. Çünkü küçük paralarımızla altın bir sertifikası alacağız. 27 TL'ye bu sertifikaya sahip olacağız. Amacımız neydi? Birikim yapmaktı. Onun dışında yine altını aldık diyelim. Yine fiziki altın her ay mutlaka ve mutlaka bir çeyrek, bir yarım, bir gram, bir tam ne alabiliyorsak gelir miktarınızı artırmanız çok önemli. Bakın gelirinizi artırmanız çok önemli. Altınlara biz portföyümüzün garantisi olarak oranı artırdık. %30 veya %40. Benim şu anda içinden geçmiş olduğumuz dönemde %35, %40 aslında makul bir orandır. Neden? Çünkü riskler çoğaldı şu anda. Savaş riski, salgın riski, bunun gibi faktörler çoğaldı. Fakat baktığımız zaman da aslında borsamız geriye geliyor.
Borsamız hatta bir önceki çekmiş olduğum videoda veya iki video öncesi olması lazım. Buralarda artık ne demiştim? Bunu da anlatırken bakın elimizde 100 birim para var. 100 birimini gömelim, alalım, hemen uçalım diye değil. Küçük küçük kademeli alımlar. 100 birim parayı bir ay boyunca alım yapabilirsin yani. Küçük küçük yani canınız bir baktın fiyat geri gelmiş, aşağı düşmüş, evet tekrar bir alım. Aşağı gelmiş tekrar bir. Bunu ters yönde de yapabilirsiniz. Yukarıya doğru fiyat hareketlerini takip edip. Ama şöyle birdenbire ataklarda dikkat edin çünkü şöyle ben size geçmişten de göstereyim. Şöyle baktığımız zaman bakın burada yukarı gidiyor, tekrar geri aşağı geliyor. Yukarı gidiyor. Her dibe geldiğinde bakın ben zaten bu grafiği size onun için hazırladım. Bakın burada bir yukarı atak. Burada ne yaptık? Bekledik. Metanetli şekilde aşağı gelmesini bekledik. Bura çarptı, bir alım. Yukarı gitti, bekliyoruz. Tekrar bura geldi. Tekrar bir alım. Bir baktık yukarı gitmiyor, aşağı geliyor. Şurada bizim bir düşen kanalımız var. Şu kanalı göstereyim ben size. Şu sarı bakın alt kanat, alt kanal bandı, üst band. Burası kanalın aşağı doğru düşen ve bir de yukarı doğru çıkan bir kanalımız var. Aslında borsada uzun vadede şu anda ki bizim alacağımız fonlar da zaten bu şekilde fiyatlanıyor. Burada da bizim yukarı doğru çıkan bir kanalımız var. Biz ne demiştik? Bu alt banda geldiği zaman zaten kırılmadığı sürece muhtemel toplama yerleri. Bakın şimdi borsaya girip birdenbire sağda solda duyarsınız. Battım bittim. Tabii ki sen gidip bir hisseyi şu tepeden alırsan, hiç tanımamış olduğun bir hisseyi, şu düşüşe yakalanmış olursun. Bir de elindeki bütün varlıkta evini barkını satıp arabanı satıp tek bir hisse senedine girersen işte başına gelebilecek olay maalesef ki bu. İyi bir hisse senedinse zaten beklediğin zaman o kendi yerine düzelir gelir. Hiçbir şey olmaz. Mantığı umarım ki anladık. Bu hafta yarın öbür gün fonlarla alakalı muhtemelen yarın çekerim diye düşünüyorum ama yarın piyasalar açılıyor. Evet, yarın hem bir piyasaya bakalım altın ne yapmış. Ev almak için şu yöntem ve fonlardan bahsettim. Orada BIST temettü ödeyen fon şu mesela. Ak portföy kar payı ödeyen şirketler hissenedi TL yoğun fonu. Hissenedi yoğun fon. Bunu ALC demiş olduğumuz bu fon arkadaşlar. Burada getirileni biliyorsunuz ALC. Bu hisse senetlerine, temettü ödeyen hisse senetlerine yatırım yapıyor ve burada zaten açıklamasında fon ciddi bir vergi avantajı sunuyor. Kazancınız üzerine %0 stopaj uygulanır. Yani bunda sıfır vergi, vergi yok. Yerlerinde de vergi varsa bir çok düşük. Hisse senedi yatırımlarınızda yüksek temettü ödeyen şirketlere yoğunlaşın. Bu fona yatırım yaptığınızda ağırlıklı olarak Borsa İstanbul'da en istikrarlı kar payı temettü ödeyen şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapmış olursunuz. Ak portföy kar payı ödeyen şirketler hisse senedi TL fonu Borsa İstanbul tarafından belirlenen ve güncellenen yüksek temettü veren şirketlerden oluşan bir endekstir. Fonun toplam değerinin %80'i devamlı olarak BIST temettü endeksine dahil yerli ihraççı paylarında yatırılmaktadır. Türkiye'deki tüm banka ve aracı kurumlardan alabilirsiniz.
Burada da bu bilgiyi vermiş olduk. Bu veri bizim için önemliydi. Şimdi burada amacımız bir kar topu misali. Kar topu misali, kar topu yöntemiyle gelirlerimizi artırıp kendi tasarruflarımıza sanki ev kredisi ödermiş gibi ara ödemeler, elimize geçen paralarla mutlaka ara ödemeler altındır, hisse senedi fonudur, temettü ödeyen fondur, blockchain fonu. Bunlara sürekli ara ödemeler, sürekli ara ödemeler yapacaksınız. Çok sevmiş olduğunuz hisse senetlerine yatırım yapmak istiyorsanız yarın hem fonlara hem hisse senetlerine bakacağım. Muhtemelen iki video halinde yapalım. Tek tek yayınlayabilirim veya yarın işte borsaya bakıp yarından sonra tekrar bir fon videosuna bakarız beraber. Bu benim de işime geliyor çünkü araştırmak için bana bir bahane olmuş oluyor. En azından içinde ne var ne yok bakıyoruz, bu adam neye yatırım yapıyormuş gibi şirketleri de inceleme olanağımız oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Dediğim gibi abone olursanız bu kanalı beraber büyütelim. Şöyle 5-10 bin rakamlara bir çıkalım hep beraber. Biraz daha buralar şenlensin ki biraz daha böyle bir ne diyeyim bir motivasyon olsun bize. Hep beraber şöyle bir yatırım araçlarına doğru uzun yıllar boyunca gidelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.